Ha, o zaman tamam ya. yüz kilo eksik boş ver. Hadi hadi şunları yapalım hemen. Gel sen şöyle yaptın. Abicim bekle, bekle bir dakika. Bekle bir dakika, arkadaşlar gelsin yedekler.
Yok.
Bak şunları sıvasını şunları.
Yan çekmiyor müdürüm işte bunlardan bir tane faydalanamıyor.
Bir buçuk ton. Ee, yüz doksan adet beş lira ton ediyor o da. iki yüz adet, iki yüz dört adet büyük yuvarlak kağıtlardan. yüz elli adet battaniye, elli adet havlu koyduk. iki yüz kırk iki yüz kırk dört tane sıvı sabun.
Arkadan hızlı bir şekilde Manavgat ve Marmaris'te buraya dönüyor.
Doğrudur başkanım, onlar hazırlıyor, onlar ayrı. Güzel çamur davullar dahil. dört çadırımız açıldı. Dünden itibaren orada günlük çekim şey yapıyoruz. Ayrıca başkanım, on beş bin çocuk, otuz beş bin büyük olmak üzere elli bin de maskemiz var. Bunun haricinde de elli bin de otuz bin jumbo paketlerden bebek bezi, elli bin artı yüz doksan paket kadın bezi.
Gıda yok değil mi?
Başta yüz tane büyük bezi koyduk.
Gıda.
Zaten orada en çok sel.
Türkiye bugünlerde arka arkaya felaketler yaşıyor. Bunlardan yakın zamanda Artvin'in Arhavi ilçesi de bir sel felaketi yaşadı. O felaket için bir yardım kampanyası başlatmışken ve hayırsever vatandaşlarımızın katkılarını alırken hemen ardından arka arkaya yaşadığımız Manavgat Marmaris ve devamında diğer ilçe ve illerimize başlayan yangın felaketiyle baş başayız. Nitekim Artvin'e bir yardım kamyonumuz yola çıkarken bir taraftan da Manavgat ve Marmaris halkı için diğer yardım e, çadırımız faaliyet gösteriyor ve vatandaşlarımız katkılarını koymaya devam ediyorlar. Bu kötü günlerin, bu acı günlerin bir an önce geçmesini diliyorum. Ve buradan Artvin halkına, Artvin Arhavi ilçesi halkına, e, kardeşlerimize, annelerimize, bacılarımıza, herkese, evlatlarımıza geçmiş olsun diliyorum.